Evet arkadaşlar, Gölet güzergahı videosu çekiyoruz. Trafiği kontrol edip sol sinyal vererek hareketlendik. Dümdüz gidiyoruz. Sınavda burayı daha yavaş kullanıyoruz. Çünkü sağlı sollu araçlar oluyor. Araba sollamak zorunda kalıyoruz. Vitesli araçlar için birinci viteste gidiyoruz. Ama bomboşsa ikiye alıyoruz. Dur levhasına kadar dümdüz şeridimizden geldik. Artık dönüşü bildiriyoruz. Sağ sinyal. Evet, duruyoruz. Solu kontrol edip. Önceliğimiz öndeki aracın hareket etmesi varsa, yoksa sola bakıp yolu kontrol edip dar bir dönüş yapıyoruz. Hemen yaya yolunu gözle kontrol ediyoruz. Devam ediyoruz. Durdan çıktığımız için bu yol ana yol arkadaşlar. Bütün bu yola bağlanan Gölet 4 yola kadar herkes bize yol vermeli. Kontrol ettik yaya yolumuzu. Devam ediyoruz. Gölet taksiye geldik. Biraz yavaşlıyoruz. Sol sinyalle solda açılan yeni şeride giriyoruz ve sinyali kapatıp yaya yolu kontrolü yapıyoruz. Gene ana yol levhası bakın sağdaki. Ana yolda olduğumuzu söylüyor ama temkinli olmakta fayda var. Tehlikeli bir dört yol. Biraz kontrollü gidiyoruz. Burası da trafik yoğunluğu ve yaya yolu bakımından hareketli bir cadde. İkinci durumuza geldik. Durduk. Kontrollerimizi yaptık. Gördüğümüz araçları sol sağ bekliyoruz. Evet, motordan sonra ilerliyoruz. Sağa baktık, uygun, devam ediyoruz. Yaya yoluna baktık, boş, devam ediyoruz. Burası da dar bir yol. Sağdaki araçlara bir kapı mesafesinden uzak geçiyoruz. Karşıdaki araçlardan kaçmıyoruz.
Üçüncü durumuza geldik. Buradan sağa dönüşümüzü başlıyoruz. Verdik sinyalimizi. Debriyaj, fren, birinci vites. Durduk. Solu kontrol ettik. Gelenimiz yok. Devam ediyoruz. Geniş dönüyoruz. Bakın sağ tarafta dubalar var. Genelde sınavda araçlar oluyor. Park alanı burası da büyük araçlar için, ağır vasıta araçları için. Soldan gidiyoruz. Sadece burada soldan gittiğimiz için hızı birazcık daha arttırıyoruz arkadaşlar. Yani normalde 30'larda gidiyorsak bir 35'i görelim buralarda. Bakın Madame Coco var solda. Madame Coco'dan çöpten sola döneceğiz. Yavaşlıyoruz. Hem dönüş için hem karşıdan gelen araç olabilir. Çukurda kalıyorlar. Gözükmesi biraz zor. Boşluğu bulduk. Geniş açı döndük. Sağdaki yerimizi aldık. Devam ediyoruz. Buradan tekrar sola dönüş mecburiyetimiz var. Yavaşladık. Yol bozuk. Biraz ortadan gidiyoruz. Sol sağ kontrolümüzü yaptık. Gelenimiz yok. Devam ediyoruz. Geniş bir dönüş yaptık sola. Sağda kalarak düzledik. Devam ediyoruz. Bakın asfalt bitti. Artık yavaş giriyorum birazcık daha. Bir iki logar kapağı var. Onlardan kaçınacağız. Bakın gördük, bir L alanımız var burada. Göletin L'si burada. Da araba olduğu için verdik sağ sinyalimizi. Durduk. Dörtlümüzü yakıp vitesimizi boşalıp bekledik. Şimdi biz L yapmıyoruz. Hemen solluyorum onu. L'nin içine girip L'yi yaptığımızı düşünün. Çıkışta da burada durup komisyoniyesini alıyoruz. Sol sinyalle kalkışımızı yaptık. Toprak yoldan devam ediyoruz. Burada da yol olmadığı için, şerit çizgisi olmadığı için, sağda da inşaat alanı olduğu için biraz ortalı gidiyoruz. Fakat burada yol başlıyor. Sağdan geleni kontrol ederek girdik. Evet, burada bir dört yol ve bize dur levhası var. Köşeye kadar sağlı sollu yolu görene kadar geldim. Soldan gelenim var, bekledim. Sağda gelenim yok. Gelen geçti. Dümdüz devam ediyoruz. Yaya yolunu kontrol ettik, gidiyoruz.
İkinci dört yolumuz geliyor. Geldiğimiz yolun tersi arkadaşlar. Gölete kadar düz devam ediyoruz. Yaya kontrolü yaptım. Araç kontrolü yaptım. Gidiyorum. Yaya baktık, yok. Evet, Gölet dört yola geldik. Buradan da sağa dönmemiz gerekiyor. Evet, vitesli araçlar 5-10 metre kala vitesi 1'e alsın. Yavaşlayıp solu kontrol ediyoruz. Karşıdan dönen yoksa. Sağda fazla yaya olur burada karşıdan karşıya geçen. Ağır bir dönüş yapıyoruz. Sonra serileşiyoruz. Evet, yaya yolu kontrolü yapıyoruz. Öndeki araçla takip mesafemizi koruyoruz. Burası da çok fazla alışveriş yapılan dur kalklı yayalı bir yol. Biz bankamatiklerden sola döneceğiz. Verdik sola sinyalimizi. Karşıdan gelen yoksa dönüş yapıyoruz. Varsa durup bekliyoruz. Şu an uygun. Motor uzakta, döndük. Evet, gazı bıraktık. Yokuş aşağıya inişimiz var. Hafif fren kontrollü iniyoruz. Burada bugün bir yol çalışması yapıldı. Karşıda gelen var. Bekliyoruz onu. Bu tip yollarda aşağıya inen yokuş çıkanı mutlaka beklemeli. Evet, açıldık sol sinyalle sola, sağ sinyalle sağ şeridimize girdik. Ve gelen yayla taksi durağından sağa döneceğiz. Verdik sinyalimizi, yayayı göz önünde tutarak dönüşümüzü, başka araç yoksa devam ediyoruz. Varsa kim öndeyse dönüşe diğeri ona yol verecek. Şimdi buraya geldik. Burada 25 metre düz geri ve park yapacağız. Önce sola dönüyoruz 25 metre yapmak için. Gene karşıda gelen yoksa geç ve geniş bir dönüş yapıyoruz. Sağdaki kaldırımla ilgileniyoruz. Geldik. Sağ sinyalimizi açtık.
2'den düz geri yapalım. Şeridi ortaladık. Yavaşlayarak yaklaştık. Hemen dörtlümüz, geri vitesimiz, ayna kontrolümüzü yaparak sağ aynadan şerit çizgisini kontrol ederek geliyoruz. Hafif açılmalarda eğer çizgiye yaklaşıyorsak biraz sola, çizgiden uzaklaşıyorsak biraz sağ yapıyoruz. Verdik sol sinyalimizi. Şimdi biz videoyu yetiştirebilmek için biraz sollama vesaire yapıyoruz. Diğer ayrıntıları derslerde işleyeceğiz. Bu L boşsa içinden geçebiliriz, doluysa solluyoruz. Buradan 3 sağa döneceğiz şimdi. Biraz geç ve geniş dönüyoruz. Dubaları ve kaldırımı kontrol ediyoruz. Uygunsa bu yol ani fren arkadaşlar. Dönüşü tamamladık. Hızı 30'a getirdik. Komisyon bizi yönlendirecek. Şimdi ben bir ani fren yapıyorum. Dur dedi bana. Hemen durdum. Şimdi sola sinyalimi verip trafiğimi kontrol edip vitesimi 1'e alıp biraz yokuş yarım debriyajla kalkışımı yaptım. Sinyalimi sağa çevirdim. Bir sağ dönüşü yaptık. İki sağ dönüşü yapacağız. Kontrollerimizi yaptık. Gelen giden yok. Dur olmadığı için durmuyoruz. Sağ dar bir dönüş yaptık. Üçüncü sağ dönüşümüz için sinyalimizi verdik. Trafiği kontrol ettik. Geleni bekliyoruz. Dar dönüş yapıyoruz. Sağı kontrol ederek ağır ağır dönüyoruz. Şeride düzlüyoruz. Bakın bizim şerit dolu. Hemen kısa bir sol sinyal ve kapatıyoruz. Ani freni diğer düz yolda yapmayıp burada da yapabilirsiniz. Uygun olmayabilir yol. Burası da ani fren için uygunluk taşıyor. Sola döneceğiz. Sol sinyal. Evet, yavaşlıyoruz. Durumuz var. Dubalara geldik, durduk. Sol sağ kontrolümüzü yaptık. Uygun, devam ediyoruz. Durlarda yolu görüyor olsak bile mutlaka durmalıyız. Boş deyip yavaşlayıp gitmiyoruz arkadaşlar. Sırada parkımız var. Verdik sinyalimizi sola. Yavaşlıyoruz. Hafif yol sağa açılıyor bakın. Biz de hafif sağa geldik. Gene köşede konumlandık. Sol sağa baktık. Uygun. Dönüyoruz.
Hatchback araçların park alanı 7'den sonra. Bu 9'a 8'e girecek olan araçları hep solluyoruz arkadaşlar. Şimdi sağ sinyalle 6, 5, 4, 3 ya da 2, 1'de park yapabiliriz. Parkı yapmıyoruz. Durduk, yaptık diyelim. Sol sinyalimizi verdik, komisyonumuzu aldık, çıktık. Sağa dönüş yapıyoruz her zaman. Yol ver levhası var. Yani solda araç görmüyorsak durmamıza gerek yok. Şimdi son etkinliğimiz kaldı. O da yokuşta dur kalk yapmak. Birinci dubada sağ sinyal. İkinci dubaya yaklaştık. Onu geçmeden durduk. Sol sinyal birinci vites. Yokuş ve arkadaşlar sınavda 4 kişi olacağımız için güçlü gaz verimi yapıyoruz. Önce emniyet şeridinde kalkışımızı yapıyoruz. Hızlanıyoruz. 2'ye alıyoruz. Şimdi sol aynayı kontrol ettik. Uygunluğu gördük. Çıktık ve sinyali kapattık. Devam ediyoruz. Burada arkadan gelenler 3. 4. vites geliyorlar. 20 ile 21 ile onların önüne çıkmamamız lazım. Tepe noktasına geldik. Gazı bıraktık. Yavaşlayarak geliyoruz. Yaya baktık. Kavşakta dönen ya da gelen araç var mı diye baktık. Yoktu, dönüyoruz. Yaya baktık. Devam ediyoruz. Güzergah buradan düze gidiyor. Evet, düz devam ediyoruz. Sağdaki park etmiş araçlar çıkıntılıysa mutlaka onlara göre biz de sola açılacağız. Bakın önümdeki araç sola park edeceğim diyor. Bekledik. Önümüz açıldı. Devam ettik. Yaya baktık, yok. Arkadaşlar yaya yolu boşsa ve gözüküyorsa ekstra yavaşlamaya, fren yapmaya gerek yok. Yaya yolu yaya varsa bizim için bir anlam taşıyor. Yoksa normal bir yol gibi görün. Buradan da sağa dönüş var. Yavaşlıyoruz. Hafif sağ köşeye doğru gidiyoruz. Durduk. Solu kontrol ettik. Gelenimiz yok. Devam ediyoruz. Evet, hafif fren eşliğinde yokuşu iniyoruz.
Evet, bir kasis gördük, yavaşladık, yaya yolu kontrolü yaptık, dört yol ve dur kontrolü yaptık. Ana yolda olduğumuz için devam ediyoruz. Şu kısa 100 metrelik alan da çok hareketlidir. Burada da dikkat ediyoruz. Buradan sola dönüş, yaya yolu kontrolü yaptık. Karşıdan gelen araç uzakta olduğu için dönüşümüzü geniş açıyla devam ettik. Şeridimize yerleştik. Ve artık sınavımızın sonlanacağı noktaya geliyoruz. Sol sinyal verdik, kapattık. Sağda müsait bir yere park edelim dediler. Verdik sağ sinyalimizi. Giriyoruz yavaşça sağa. Topluyoruz yavaşça kaldırımdan ve bitiriyoruz. Vites boş, el freni. Kontak kapatıyoruz. Birinci vitese takıp bitiriyoruz.